Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve mişen illa yusebbihu bihamdihi. Ee, tufandan ne yaptık? Bahsettik.
Bəli.
Tufan olayı ne yaptı? Bitti. Bugünkü dersimiz ba'de tufani. Şeyden sonra.
Tufandan sonra.
Tufandan sonra.
Bəli.
Tufan olayı bitti. Tufandan sonra neler oldu? Ondan biz bahsedeceğiz inşallah. Teala.
Bəli.
Velemma ne zaman ki kâne oldu ma o şey ki eradahullahu. Allah istemiş.
Bəli.
Allah'ın istediği şey ne yaptı? Ne zaman ki oldu.
Oldu.
Allah'ın istediği şey neydi?
Bəli.
İman edenler hariç, bir de her hayvandan bir çift hariç gemiye binecek.
Kurtulsun. Çift. Bəli.
Onlar kurtulacaklar. Ee, diğer herkes ne yapacak?
Bu olacak.
Boğulup ölecek. Cezaları böyleydi. İşte zaten bu Allah bunu ne yapmıştı? İstemişti.
İstemişti.
Peygamberine bunu söylemişti. İşte Allah'ın istediği şey ne yaptı?
Oldu.
Oldu. Yani tufan gerçekleşti. Kurtulması gereken kişiler ne yaptı? Kurtuldu.
Kurtuldu.
Ölmesi gereken kişiler ne yaptı? Öldü. وَلَمَّا demek ki kâne oldu. Ma o şey ki erâdehu Allahu. Allah onu istemiş.
Böyle.
Allah'ın istediği şey ne yaptı? Ne zaman ki oldu? وَغَرِقَ boğuldu. El kuffaru. Kafirler ne zaman ki ne yaptı?
Kafirler boğuldu.
Boğuldu. Emseket durdu. Es-semâhu. Gök durdu. Yani gök yağmur yağdırmaktan ne yaptı?
Bıraktı.
Durdu.
Ha.
Yani neticeye varıldıktan sonra işte boğulması gereken kişiler, kafirler ne yaptı?
Böyle.
Boğuldu.
Boğuldu.
Kurtulması gereken kişiler ne yaptı? Kurtuldu. Gök şey yaptı artık, durdu.
Durdu.
Gök neyden durdu? Yani yağmur yağdırmaktan ne yaptı? Durdu.
Durdu.
Ve gâre çekildi. El mausu ne yapıldı?
Çekildi.
Çekildi. Su çekildi artık, yani o toprak şeyi içine aldı.
Çekmeye başladı.
Çekmeye başladı. Yani artık yeryüzünde böyle e, kara parçaları ne yaptı? Oldu.
Göründü. Ha.
Yani gün gün geçe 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 su çekildi aşağıya doğru.
Böyle.
Yağmur, bulut nedir? Gökte yağmur yağmaktan ne yaptı? Durdu.
Böyle.
Vestevet düz oldu.
Böyle.
Es-sefinetu gemi ala cebe ala cebelil cudi.
Gemi
Cudi dağın üzerine ne yaptı? İstiva etti.
düz oldu.
İstiva yani tam üzerinde ne yaptı?
Durdu.
Durdu. Evet.
Böyle.
Vestevet ne yaptı? Düz oldu. Düz oldu.
Böyle.
Es-sefinetu gemi ala cebelil cudi. Cudi dağın üzerine düz oldu.
Böyle.
Yani tam böyle artık şeyin tam üzerine girdi yani. Cudi dağının üzerine ne yaptı?
Üzerine gitti.
Girdi. Şimdi bu Cudi dağı acaba Türkiye'deki Cudi dağı mıdır değil midir? Onda ihtilaf vardır.
Böyle.
Yani böyle ama böyle e, eskiden beri oraya şey deniliyorsa, Cudi dağı ne yapılıyorsa deniliyorsa Cudi Dağı o da olabilir.
Denildi. Bilir.
Ama tefsirciler yani hangisidir onda ne yapmışlar? İhtilaf etmişler.
Etmişler.
Bazıları Türkiye'deki Cudi Dağı'na da işaret etmiş.
Hı.
Bazıları da başka bir dağa ne yapmış? İşaret etmiş.
Evet.
Ve bunun hakkında meşhur bir e, kıssa anlatılıyor. O kıssa doğru mudur, yalan mıdır e, derken ben de bakınca geçiyor. Tefsir kitaplarında geçiyor.
He.
Yani demek ki bir e, rivayet bölümü var. Diyor yağmur yağınca gemi yükselince e, Cudi Dağı'ndan daha böyle yüksek görünen dağlar böyle kibirlendi.
Hı.
E, dedi ki e, olsa olsa bu gemi bizim üzerimize ne yapar? Durur.
Durur. Ha.
E, böyle bir kibirlilik geldi. Cudi Dağı da etraftaki dağlara göre biraz daha düşük olunca ya ben nerede, gemi benim üzerime, bu şerefe ben mi nail olacağım diye dile ne yaptı?
Gemi benim Böyle.
Geldi.
Hı.
Etraftaki dağlar büyüklüğünden ötürü böyle büyüklüğünü gösterdi. Yani böyle yüksek olduğu için biz oluruz, olsa olsa biz oluruz.
Hı.
Mantıken biz oluruz. Cudi Dağı da tavazusunu gösterdi. Ya böyle o dağlar var, onlar varken bu gemi benim üzerime mi gelecek?
Ben olurum. He.
Yani daha yüksek dağlar var. Bundan ötürü e, Allahu Teala e, Cudi Dağı'na yaptığı tavazudan ötürü bu şerefi şeye verdi.
Cüdiye verdi.
Cudi Dağı'na ne yaptı?
Verdi.
Verdi. E, bu da e, güzel bir şeydir yani insanın ibret alacağı.
Böyle.
Demek ki insan kibirlenirse hak edeceği bazı şeyler varsa dahi, mantıken hak edeceği bazı şeyler varsa dahi e, o hakkını kaybeder.
Evet. Elinden gider. Varsa da
Ama biri de eğer şeyse mutavazi ise e, ama e, mutavazi olduğu için yani belki zahiren mantıken o görevi şey yapmıyordur, hak etmiyordur.
hak etmiyordu.
E, mutavaziliğinden ötürü o yüce göreve o verilebilir.
Evet.
Yani medrese, medrese gibi kurumlarda da böyle bu işleniyor.
Hı.
Diyelim ki biz öğrenci eğitiyoruz. Öğrenci eğitiyoruz, büyük oluyorlar.
Böyle.
Yani biz onları çocukluktan beri alıyoruz. Emsile, bina, izzi, avamil dediğimiz küçük kitaplardan alıyoruz.
He.
Bunları tam icaze alacak dereceye getiriyoruz.
Böyle.
Yani artık en üst kitap muhtesar olarak kadar getiriyoruz. Bir tanesi o büyüttüğümüz talebelerden bir tanesi büyük olduğu için yani kitabı ne yapmış, büyümüş. Bu sefer onu onu eğiten hocalara da şey tutuyor. Kafa tutuyor.
Tutuyor.
Yani ben de artık şey oldum.
Hoca oldu.
Hoca oldum, büyük oldum.
Hatta e, ilim sahnesi esnasında kendini bayağı geliştirmişse bazen zamanda ona ders veren hocalardan bazılarını da gözüne kestiriyor. Yani açık bir şekilde de itiraf ediyor.
Beğenmiyor.
Yani ben ondan daha iyiyim.
Hayır.
Halbuki küçük kitap okuyunca onun dersine ne yapılmış, katılmış.
Evet.
Belki e, ondan şey de almış olabilir, ders almış olabilir. Ama bu öğrenci o ilim okuduğu dönemde bayağı metindir, ezberdir, şudur üzerinde gidince böyle diyor ya la, o hocayı geçmem, o biraz daha ama onu geçerim örneğin. Hatta bazen arkadaşlar yanına diyor ki ya da biliyor budur.
Hı.
Hadsizlik yapıyor.
Ha.
Hoca ona eğiten hocalar bir odaya girdiğinde hiç böyle bir hoca gelmiş mi, gelmemiş mi, hiç böyle kendini düzeltmiyor.
Değer vermiyor.
İşte ben de büyüdüm diyor.
Hı.
Oldu. E, hatta e, Seyda diyeceğine, hocam diyeceğine bazen ismiyle, hatta böyle bazen acayip şeyler var.
Hı.
Bir tane öğrenci de var. E, onu da o büyük kitaba ne yapıyoruz? Getir, getiriyoruz.
Getiriyor. Hı.
Ama adam geçmişini unutmuyor. Mutevaziliğini bırakmıyor. E diyor ki ya ben hatırlıyorum küçük kitap okuyordum.
Evet.
Bunlar burada ders veriyordu.
Evet.
Hatta ben bunun dersine girdim. Bundan ders aldım. Bundan ders aldım. Öyle diyor. Kitabı büyük olmasına rağmen hala haddini biliyor.
Evet.
O hocalardan biri girdiğinde biraz daha kendine çeki düzen veriyor. Hocalar bir şey dediğinde hemen o işi yerine getirmeye çalışıyor. Hocalara cevap vermiyor. Sonra medresede ali bir görev oluyor. Oldu. Yani zahiren o diğerinin ilmi şey olmasına rağmen, iyi olmasına rağmen yani zahiren mantıken onun o görevi alması gerekiyor.
Olmasına rağmen evet.
Diğeri de onun kadar olmasa da yine bu işi yapabiliyor. Yani diğeri kadar olmasa da bu işi yapabiliyor.
Ben
Medresede hocalar tarafından bir ali bir görev verilecek. İşte öğrenci ne yapılacak? Teslim edilecek.
edilir.
De, o da ders verecek. O da silsileye katılacak. Ama yine o önceki hocaların şeyiyle, ön vermesiyle, yani bu ders versin gibisinden.
Ben.
Böyle bazen oluyor, diyor ki o olmasın. O olmasın. Dik kafalıdır.
Hı.
Kendini ne yapmıyor? Bilmiyor. Ona öğrenci teslim etsen oldu mu? Teeddüp, edep üzerinde bir öğrenci ne yapmaz? Eğitmez. Biz onu görüyoruz.
Ahlakını bozacak.
Kendini bilmiyor yani. Kendini bilmiyor. İlim dedin mi kendini bilmek demektir.
Evet.
E biz onu eğittik hala o kendini bilmiyor. E biz de bir tane çocuğu ona nasıl şey yapacağız? Teslim edeceğiz.
Evet.
Zaten görmüyor. O diğerine geliyor. Diyor, ya ola bu iyidir. Bak tane ilmi belki diğer kadar ne yapmayabilir? Ol, olmayabilir.
Olmayabilir.
Ama yine bu işi nedir?
Evet.
Yapabilir.
En iyisi bu versin. En azından ona verdiğimiz talebe edep üzerinde ne yapar? Büyür. E, bozulmaz.
Bozulmaz eyvallah.
Bu da zamanla ders verir, verir, verir. Diğerinde ne yapardır? Geçerdir.
Geçer.
Halbuki o ilk öğrenci, örnekteki ilk öğrenci kendini ne yapsaydı, bilseydi, o âli görevi kendisi ne yapar?
Ona verecek.
Alacak. Hepimiz diyecek ki la ilmi iyidir zaten. O, o dönem talebelerinden en iyisi odur, ona verelim. Bir de kendini biliyor. Kendini bilmediği için kibirliğinden ötürü bazen üzerine çarpı atıyor, verme. Ona verme. Oldu mu inşallah? Zaten bir o sıkıntı oluyor, bir de ona vereceksin, öğrenci vereceksin, ona eğiteceği öğrenci ne olacak?
Ben.
Diğerine verelim. Diğeri daha böyle mutavazi, ona eğiteceği öğrenci daha böyle talebeliğe yakışır bir şekilde olur.
Vallahi
Demek ki herkes şeyini bilmesi gerekiyor. Haddine tevazu olması gerekiyor.
Tevazuluk hoş şeydir. Hoş şey.
Haddini bilmesi gerekiyordur.
<laughs> Eyvallah.
E, şimdi e, bazen biz bazen birini ikaz ediyoruz. Örneğin ikaz ediyoruz. <coughs> Bazıları hocaların ikazını kibirden olduğunu zannediyor. Halbuki tedipten kaynaklanıyor.
Evet.
Hani diyelim ki bir tane talebe eli cebinde benim karşımda olduğunda diğer hocalar ikaz etmiyor. Ama ben şey yapıyorum, ikaz ediyorum. Ya diyorum ki oğlum seydalar buradadır. Elini şeyden çıkarsana.
Eyvallah.
Yani böyle şey anlamında değil ha. Bu askeriye usulü gibi değil yani, böyle değil. Yani niye? Diyoruz ki oğlum bak sen şu an bu seydaların karşısında elini cebine koyup kibirlik yaparsan oldu mu? Ee, şey yarın sana da ne yaparlar? Yaparlar bunu. Yani yarın gerçekten de hürmeti hak edecek bir talebe, bir seyda olmak istiyorsan önce kendin şey yapman gerekiyor, hürmet etmen gerekiyor oğlum.
Terbiyeli olmam lazım.
Ben onu ikaz ediyorum. Diğer seydalar öyle bazen böyle diyor ikaz etmekten karşı ben ikaz ediyorum. Onu da ikaz edince ona söylüyorum. Bak diyorum senin için söylüyorum. Senin benim veya bir hocanın karşısında elini cebine koyman ne benden bir şey fazlalaştırır ne de benden bir şey eksiltir. Zaten ben neysem herkes ne yapıyor? Biliyor.
Evet.
İyi bir hoca mıyım, kötü bir hoca mıyım, ne olduğum, ilmim iyi midir, kötü müdür, büyük müyüm, küçük müyüm zaten millet ne yapıyor biliyor.
Biliyor.
Senin, benim veya bir hocanın karşısında elini cebine koyman ne bizden bir şey fazlalaştırır ne de bir şey eksiltir.
Ne dersiniz?
Zaten bellidir zaten.
Evet.
Sadece şey için, geleceğin için. Yani gelecekte de sen de bu ilimde hürmet görmek istiyorsan büyüklerine şey yapacaksın, hürmet edeceksin ki gelecekte de sana hürmet edilsin diye tediben biz bazen uyarıyoruz.
Evet.
Niye? Çünkü kibirlilik, kendini bilmemezlik geleceğe de şey verirdir. Zarar, zarar ne yapardır?
Evet.
Verirdir.
Eyvallah.
Peygamber Efendimiz diyor ki ihtiyarlarınıza hürmet edin. Bir gün siz de ihtiyar olduğunuzda ihtiyarlarınıza hürmet ettiğiniz için onlar da yeni nesil de size şey yapardır, hürmet.
Size de hürmet edin.
Bu de döngüdür.
Evet.
Yani bugün sen o hürmeti gösterirsen yarın sana hürmet edilir.
Bugün sen şey göstermesen, hürmet göstermesen yarın sana hürmet edilmez.
Göstermesin.
Bu ev olayında da öyledir. Diyelim ki bizim büyüklerimiz, babalarımız aynı evde yaşıyoruz. E aynı evde yaşayınca diyelim ki baban içerideyken sen babanın karşısında böyle uzanmışsın, ayaklarını üst üste almışsın, elinde kumanda, televizyonu ne yapıyorsun, izliyorsun.
Açma.
Baban orada mıdır? İçeriye girmiş, hiç kendini ne yapmıyorsun, düzeltmiyorsun. Bir de düşün onun torunu, yani senin oğlun da oralarda dolaşıyordur. Böyle bir fotoğraf çekercesine var ya bakar. Allah Allah, dede odaya ne yaptı?
Girdi.
Girdi. Benim babam hiç istifini ne yapmadı?
Bozmadı.
Bozmadı. E, kim gelmiş bakmadı. Ayağını uzattı. Cevap veriyor dedeye. Bu bu sefer zihne işliyor. Demek ki ben de ne yapabilirim? Bunu yapam.
Bilirim.
Sonra baba belli bir şeye gelince, derece ne yapınca gelince bu sefer çocuk neyi ne yaptıysa, gördüyse çocuk da bu sefer onun aynısını uyguluyor.
Hepsini yapar.
Ne yaptıysan senin başına o ne yapıyordur, geliyordur. Onun için kibirli olmamak gerekir.
Evet.
Mutavazi olmak gerekir. Geleceğin iyi olabilmesi için mutavazi olmak. Mutavazilik gelecekteki öndeki engelleri kaldırıyor. Kibir ise her kibir yaptığında geleceğe yönelik önüne bir tane şey koyuyor. Engel ne yapıyordur?
Engel koydu.
Koyuyordur. E bu Cudi Dağı'nın olayı da aynı onun gibidir.
Evet.
Eğer bir dağ olayı üzerinde böyle bir hikaye anlatılıyorsa ki tefsir kitaplarında geçiyor.
Belki bir teşbihtir, bir hikayedir ama güzeldir.
Öyle güzel yani. Yani güzeldir.
He.
Yapmak gerekir.
Böyle.
Ve ne yapıldı? Denildi. Bu'den uzak olunsun. Lil kavmi zalimine, zalim kavimden ne yapılsın? Uzak olunsun.
Uzak olsun.
Yani zalim kavim ne yaptı? Yeryüzünden ne yapıldı?
Kaldırıldı.
Kaldırıldı. Biz onlardan şey oldu. Uzak.
Yüzyıllarca, bin yıllarca.
Ha, yani dokuz yüz elli sene boyunca içlerinde kalıp bir türlü iman etmiyordular.
<laughs> Böyle.
Zalimdiler. Hem kendilerine zulmediyordular hem de peygamberine de zulmediyorlar.
Böyle. Evet.
Peygamber o kadar tebliğ etmesine rağmen peygamberini dinlemiyordu. Bir de en büyük zulüm kendine zulmediyordu. İman etmemeyle cehenneme hak etmekle kendine zulmediyordu. Ne zaman ki olay ne yapıldı, bitirdi. Ne denildi? Bu'den lil kavmi zalimin. Zalim kavme ne olsun? Uzaklık olsun.
Böyle.
Yani uzaklık olsun, yani onlardan ne yaptık?
Kurtulduk.
Kurtulduk. Onlar artık başka bir yerde, biz başka bir yerde. Olay ne yaptı? Bitti. Vakile ne yapıldı denildi?
Denildi.
Ya Nuhu, ey Nuh, ihbit, in, biselamin, selametle in.
Böyle.
Yani ne zaman ki yağmur durdu, sular da ne yapıldı? Çekildi.
Çekildi.
Artık güneş çıktı. Bazı yerler yürünebilecek bir derece ne yaptı?
Geldi.
Geldi. O zaman denildi ki ey Nuh, artık şeyden inebilirsin. Gemiden inebilirsin.
Gemiden indi.
Selametle inebilirsin. Yani inersen başına bir şey ne yapmazdır? Gelmezdir. Yani artık yaşayacak yerler var, inebilirsin yani.
Evet.
Ve habita indi Nuh'un, Hazreti Nuh ne yaptı? İndi. Gemiden indi.
Bəli.
Gemi dağın üzerindeydi. Gemiden inip dağdan indi.
İndi
Ve ashab-ı sefineti, bir de o gemideki arkadaşları, yani gemide onunla beraber olanlar, onlar da ne yaptı?
geminin ashabı. Bəli. Bəli.
İndi.
İndi.
Yemşûne, ne yapıyordular? Yürüyordular.
Yürüdüler.
Alel berri, artık karanın üzerine ne yapıyordu? Yürüyordular.
Bəli.
Yani artık kara denilecek bir yer vardı.
Bəli.
Yani artık sular çekilmişti. Kara denilecek yerde ne yapıyor? Yürüyordular.
Yürüyordular.
Bir selamın, selametle.
Selamet içerisinde.
Selamet içerisinde yani böyle bataklık mataklık değil. Yani aynı gayet normal, tehlike yok yani artık.
Evet, tehlike yok yani. Evet. Evet.
Her şey artık e, bir düzene ne yapmıştı?
Böyle. Girmiş.
Gelmişti. Ve heleke, helak oldu, öldü. El kuffar, kafirler ne oldu? Helak oldu.
Böyle.
Min kavmi Nuh'un, Hazreti Nuh'un kavminden oldu mu?
Nuh'un kavminden.
E, kafirler ne oldu? Helak oldu.
Böyle.
Ortadan kaldırıldı. Fema beket, ağlamadı. Aleyhim, onların üzerine es-sema'u, gök ağlamadı. Vel erdu, yerde ağlamadı.
Ağlamadı.
Yani şeyden kinayettir, yani hak ettiler.
Evet.
Çok ağlanılacak bir durum değil.
Yok.
Ne gökte, ne gök onların üzerine ağladı, ne de yer.
Ne de yer onlarda.
Yani ne gök ne yer derken yani göktekiler, yerdekiler, yani çok ağlanılacak bir durum değil.
Yerdekiler yok.
Çünkü şey yapmışlar.
Hatta ferahlamışlardır.
Yani hak etmiştiler yani. Oldu mu şey?
Eyvallah.
Ya bu şey gibidir yani. E, yani e, ağlanılacak bir durum değil. Bazen birisi öldürülür. Şey olduğu için, iyi olduğu için, e, bir de haksız yere ne yapıldığı için, öldürüldüğü için insan ağlar.
Böyle. Üzülür, ağlar.
Üzülür, ağlar. Ama bir tane zalim birisi var oldu mu?
Böyle.
Yani artık herkes öyle hak etmiş. Dediler ki bir gün haberler, dediler ki vallahi onu şey yapmışlar.
Öldürmüş.
Öldürmüşler. Kimse onun üzerine ne yapmaz?
Sevinirsin. Sevinirsin.
Herkes sevinir <laughs> yani.
Netanyahu.
Yani biz bunu he, o örneği İsrail'in başkanı örneği, Netanyahu örneği diyelim ki yarın haberi çıktı öldürülmüş.
Ya. Seviniriz. Eyvallah. Çok sevin. Eyvallah.
Yani ne yer ne gök onun üzerine ağlamaz.
Hiç kimse üzülmez.
Herkes diyecek ki o dünya bir tane pislikten nedir kurtuldu.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani demek ki aslında öldürmek, ölmek, nefsi emirde insana hoş gelen bir şey değil.
Değildir.
Ama eğer ölen, öldürülen kişi şey yapmışsa, hak etmişse, yani onun üzerine ağlanacak bir durum o yoktur.
Etmişse yoktur. Ne gökte ne yerde.
Evet, işte bunlar da şeye hak ettikleri için, helakı ne yaptığı için, helak, hak ettikleri için e, yazar diyor ki ne gök onların üzerine ağladı, ne de yer üzerine ağladı.
Hak ettiği için ne de yer onlar üzerine ağladı.
Bunlar hak etti. Ağlanacak bir durum yoktur yani.
Yoktur.
Ve barekallahu, Allah-u Teala bereket koydu fi zürriyeti Nuh'un. Hazreti Nuh'un zürriyetine şey koydu. Bereket koydu.
Bereket koydu.
O Hazreti Nuh'un üç oğlu Ham, Sam, Yafes. Tabii ki onlara eş olacak kişiler de ne yaptı?
Böyle.
Kaldı. Bunlar e, e, evlendi.
Evlendiler, çoğaldılar.
Çocuk oldu, çocuk oldu, çocuk oldu, çocuk oldu.
Böyle.
Çok kısa bir vakitte yine yeryüzü insanlarla dolacak şekilde heh, çoğaldı.
Böyle. Doldu he.
Allah-u Teala Hazreti Nuh'un zürriyetine şey koydu, bereket.
Bereket koydu.
Belki çift çift ne yapıyorlar? Doğum oluyorlar olduğum gibi.
Doğuyorlardı. He.
Fenteşeret, o zürriyet yayıldı fil ardı. Yeryüzünde ne yapıldı? Yayıldı.
Yayıldı.
Yani o kadar çok oldu ki artık bir köyde kalma imkanı olmadı.
Yine ha, evet.
Birisi dedi ki biz burada konaklayacağız. Biri dedi ki valla biz falan yere gidelim falan yere. Yani artık köyler oluşmaya başladı.
Evet.
Ve mele'et, o zürriyet doldurdu el arda, yeryüzünü ne yaptı?
Doldurdu.
Doldurdu. Der yani oraya gitsen de insanlar vardı. Oraya, yani dünyanın nereye gitsen artık şey vardı yani.
Her yerde böyle böyle.
İnsanlar vardı. Zaten ikinci babamız kimdir?
Hazreti Nuh.
Ha, bu kıssadan da ikinci var yani.
Böyle.
Onun zürriyeti, o olaydan sonra yeryüzünde kimse kalmadı.
Böyle.
Onun zürriyeti ee, doğum, doğum, doğum derken a, şu anki var olan bütün insanlar e, çocuklarından geldi yani.
Hazreti Nuh'da ama çocuklarından gelmediler. Ha, evet.
Ve kâne oldu fiha, o zürriyetin içinde oldu ümemun, milletler oldu.
Umam.
Türk'ü, Kürdü, Arabı, Çerkezi, bilmiyorum ne aklına geliyorsa.
Kürdü. Böyle.
Nice ümmetler şu an dünyada gördüğüm bütün ümmetler hep o zürriyetten şey yaptı, geldi.
Böyle.
Ve kâne oldu fiha, o zürriyette oldu enbiya'u, peygamberler ne yaptı oldu?
E,
Ve mulukun, bir de padişahlar ne yaptı? Oldu.
oldu.
Yani o kadar zürriyet çoğaldı çoğaldı, o zürriyetlerin içindeki bazıları peygamber oldu, bazıları şey oldu, sultan, padişah oldu.
Sultan.
Selamun ala Nuh'un, Nuh'un üzerine selam olsun fil alemin, alemlerde. Selamun, selam olsun ala Nuh'un, Nuh'un üzerine selam olsun fil alemin, alemlerde.
Alemlerde.
Yani Hazreti Nuh'un kıssasını uğurluyoruz.
Ben <laughs>
Selam olsun. Ee, onun şeyi bitti.
Kıssası bitti.
Kıssas.
<laughs>
Selam. Oğlum selam oldu. Nuh'un üzerine selam olsun. Nuh. Ha, senin kıssan bitti.
Allah'a emanet olun.
Ha, Allah'a emanet ol, senin kıssan bitti. Şimdi başka bir kıssa ne yapıyoruz?
<laughs> Böyle.
Geçiyoruz. Onun üzerine selam olsun. Olacak.
Böyle.
Bunu da okuyalım. Girişi okuyalım.
Bu her şey diyor.
Hı.
Tufandan sonra he,
Tufandan sonra. Şimdi Ad kavminden bahsedecek.
böyle.
Ad kavmine kim gönderildi? Hazreti Hud gönderildi.
Hud gönderildi.
Onların bu sefer yine onlar da iman etmedikleri için bu sefer onların azabı kasırgayla oldu.
Böyle. Fırtına.
E, fırtınayla oldu.
Ha.
Hazreti Nuh'unki neyle oldu? Tufanla oldu.
Suyla. Ha.
Tufanla oldu. Ama ondan sonra değil Hazreti Nuh'un zürriyeti yayıldı ya.
Böyle.
O yayılan zürriyetin bir bölümü de Ad kavmiydi. Ad kavmi de yine o zürriyetten geliyordu.
Böyle.
Ama Ad kavmi de acayip bir şeymiş. Uzun boylularmış.
Zengin.
Yani dev gibi adamlarmış yani.
Devler var diyorlar böyle. He, dev gibi insanlar varmış aralarında.
Yani vücutları demir gibiymiş yani.
Böyle.
Bir de Allah-u Teala da onlara bayağı bolluk vermiş yani.
Çok zenginmişler.
Ee, buna rağmen onlar da imansızlığa gitmişler.
Böyle.
Tabii ki zamanın ne yapmasıyla geçmesiyle Ee, e bu sefer onlar ıslah olsun diye Allah-u Teala Hazreti Hud'u onlara ne yapıyor?
Geçmesiyle tabii canım.
Gönderiyor.
Gönderiyor.
E sence yine diğer ümmetler gibi kabullenmişler mi?
Yok.
Kabullenmemişler.
Ha.
Neticede de onların azabı ne ile olmuş? Bir fırtına ile olmuş.
Bəli.
El-asifetu, fırtına, rüzgar, kasırga, ne diyorsan de.
Bəli. Bəli.
Ba'de Nuh'un. Tabii ki bu olay neyden sonra oldu?
Nuh'tan sonra.
Çünkü Ad kavmi, Hud, Hazreti Hud, Hazreti Hud bir de Ad kavmi olayı şeyden sonra olmuştur. Hazreti Nuh'un olayından sonra olmuştur yani.
He bəli.
Yani bu olay da şeyden sonra olmuş ha.
Hazreti Nuh'tan, Tufandan sonra.
Hemen değil.
He he.
Yani bayağı ne geçmiş zaman geçmiş.
Uzun bir zaman geçmiş.
Düşün tufandan sonra iman edenler olmuş. Zaten sayı azdır.
Böyle.
Demek ki şey yapmışlar. Çok almışlar, çok almışlar.
Çok
Zaman ne yapmış? Akmış, akmış, akmış.
geçmiş. Şeytan gene bunlara da hmm.
Yine şeytan bir şekilde <laughs> bunları kandırmış. İmansızlığa yani gitmiş.
Böyle.
Barekallah. Allah Teala bereket koydu. Fi zürriyeti Nuh'un. Hazreti Nuh'un zürriyetine bereket koydu.
Böyle.
Fenteşeret. O zürriyet yayıldı. Fil ardı, yeryüzünde ne yapıldı? Yani her biri bir yere ne yaptı?
Yayıldı.
Gitti.
Böyle.
Ve kâne oldu. Minha o zürriyetten oldu. Ümmetun bir ümmet oldu.
Böyle.
Bir topluluk oldu. Bir millet oldu.
Böyle.
Yukalu deniliyordu laha o ümmete. O topluluğa deniliyordu. Adun. Ne deniliyordu?
At, at, at topluluğu.
Ad deniliyordu. Ad kavmi.
Ha.
O topluluğa ad deniliyordu.
Böyle.
Ve kânu idler bu Ad kavmi ricalen akviya. Güçlü adamlardılar.
Kuvvetli adamlardı.
Bayağı kuvvetli adamlardılar. Ecsamuhum vücutları keenna sanki o vücutları min hadidin. Demirden idi.
Öyle kuvvetliymiş ha.
O kadar kuvvetli. Vur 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 hiçbir şey olmuyor.
Allah.
Yaglibune mağlup ediyordular kulle vahidin. Herkesi mağlup ediyordular.
Herkesi
Etraftaki köylerden kimseyle kimle savaşa ne yapsaydılar?
onları mağlup ediyor.
Mağlup ediyordular. Güçlüydüler.
Böyle.
Adamlar vuruyor bir şey olmuyor. O vuruyor düşüyor ölüyor.
<laughs>
Ve la yaglibuhum. Onları mağlup etmiyordu. Ahadun. Hiç kimse onları mağlup yani bayağı güçlüydüler.
Edemiyordu.
Etrafa da şeylerini gösteriyorlar, güçlerini. Yani hulasa o oradakinin oradakilerin hakimiyeti onlardaydı yani.
Gösteriyor. Bunların elindeydi.
Ve la yahafuna. Korkmuyordular. Ahaden kimseden ne yapmıyordular?
Korkmuyordular.
Ve yahafuhum. Onlardan korkuyordu kullu ahadin.
Herkes de onlardan korkuyor.
Herkes ondan ne yapıyor? Onlardan korkuyordu. Onlar kimseden korkmuyor ama herkes onlardan korkuyordu.
Belli.
Ve barekallah. Allah Teala bereket koydu li'adın. Ad kavmi için şey koydu. Bereket koydu.
Belli.
Fi kulli şeyin. Her şeyde bereket koydu.
Belli.
Yani her şeyde bereketli koydu.
Zürriyette, hayvanda, ekinde belli.
Fekânet idi ibilu adın. Ad kavminin develeri idi. Ve ganemuha. Ad kavminin koyunları idi. Temle'u dolduruyor idi el vadi. Vad, el vadi. Vadi ne yapıyordu?
Dolduruyordu.
O kadar Allah-u Teala deve, koyun onlara nasip etmişti ki, bereket yapmıştı ki, yani böyle vadi, iki dağ arası, üstten baktığında o vadi, o iki dağ arası dolduruyordular.
Bir kavmin.
Bir kavmi.
Ha.
Evet.
Böyle.
Ve kânet idi haylu Adın, Ad kavminin atlarıydı. Temleul meydane. Meydanı dolduruyor idi.
Atları
Atları bir meydanı ne yapıyordu? De atları toplamak için bir meydan olur ya.
dolduruyor. Ben
Böyle bir meydanın tümünü ne yapıyordular?
dolduruyor.
Dolduruyor idi. Ve kânet idi evladu Adın, Ad kavminin çocuklarıydı. Temleul buyute. Evleri dolduruyor idi. Her evde e, keşke yani, yani acayip.
Beş on tane şey var. <laughs>
Allah vermiş vere, vermiş yani. Çocuğu, hayvanına vermiş. Ve izâ ki harece çıksaydı iblu Adın, Ad kavminin develeri ne yapsaydı?
Çıksaydı.
Ve ganemuha, Ad kavminin koyunları çıksaydı ilel mer'a, mer'aya ne yapsaydı?
Çıksaydı.
Otlağa.
Ben.
Yani koyunlarını ve develerini otlağa sürüklüyorlar çıksaylar.
Ben.
Kâne olurdu laha, onlar için olurdu. Menzerun cemilun. Güzel bir manzara olurdu. Cidden, he, cidden güzel bir böyle böyle otlağa hayvanlar çıkmış.
Bakılacak güzel bir manzara.
Koyundur, devedir. Böyle baktığında böyle çok güzel bir görünüm.
Hmm, görüntü güzel öyle.
Yani bayağı yani şey.
<laughs>
Ve demek ki harece çıksa el etfalu, çocuklar çıksa fi sabah şey vaktinde.
Çocuklar. Sabah vaktinde.
De oynamak için şeye çıkıyorlar yani.
Böyle he, dışarı çıksalar
Dışarıya çıkıyorlar. Yel'abuna oynuyorlar. Yani oyun oynamak için ne yapsalar çıksalar.
böyle
Kâne olurdu lehum o çocuklar için menzarun cemilun cidden. Cidden güzel öyle böyle bak ne kadar çocuk var.
güzel bir manzara. Ben
Bizim burada bir tane çocuk alıyor diye bir tane oynamak için bir tane arkadaş arıyor, zor şey yapıyor.
bulamıyorum onu.
Oluyor. Onlar o kadar sayılar şeydi ki çoktu ki sabah olduğunda her evden çıksa çocuklar böyle bakıyordu mahalle neşeli meşeli.
Çokmuş. Böyle.
Güzel bir görünüm oluyordu. Ve kânet de erdu adın, Ad kavminin topraklarıydı. Kezalike. O da böyleydi. Yani o da bereketliydi.
O da bereketliydi.
Erdan cemileten, güzel bir toprağıydı. Hadra'e, yeşil bir toprak.
Hadra.
Hadra yeşil.
Böyle.
Yemyeşil bir toprak vardı.
Toprağıydı.
Fiha o topraklarda vardı besatinu, bahçeler vardı. Ve uyunun kesiret, bir de çok çeşmeler vardı.
Oyun çeşme. He?
Çeşmeler kesiret. Yani aynı cennet timsali gibi Allah-u Teala vermişti.
Böyle.
Böyle her yer yemyeşil. Çeşmeler ne yapıyor? Akıyor. Dağlardan su ne yapıyor? Akıyor.
Hayvanlar ovayı doldurmuş.
Böyle hayvanlar ovayı doldurmuş.
Çocuklar sokaklarında gerçekten çok şen, şakrak,
Çocuklar oynuyor. Ee, yani acayip. Kendileri de şey.
güçlü, kuvvetli
Yani civar köylerden birinin basıp onların bu nimetlerine zarar verecek bir derecede de değil.
değiller.
Herkes diyor ki onlar bize ne yapmasın karış. Bırak ama bu nimetlerin içinde yüzsünler.
Bulaşmasın, biz hiç onlara... Evet, ben,
Buna rağmen Allah verdikçe vermiş, verdikçe buna rağmen iman ettiler mi?
ben, evet.
İman etmediler. İman etmeleri için Allah-u Teala kimi gönderecek? Hazreti Hud'u gönderecek.
Hazreti Hud'u gönderdi.
Yine iman etmeyecekler. Ve azapları ne olacak? Bir kasırgayla olacak.
Ben, ben.
Yeter o kadar. Hazreti Nuh'un kıssası bitti.
Allah razı olsun. Ben, ben.
Hazreti Hud'un kıssasına giriş yaptık. Yeter o kadar.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Allah muhafaza kardeşim.